Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda sizlerin karşısındayız arkadaşlar. Sizler için dizimizin yeni bölümünden ve kamera arkalarından güzel görüntüleri sunuyoruz arkadaşlar. Yeni bölüm setinde gördüğünüz gibi gayet eğlenceli ve güzel anlar yaşanıyor ve sevilen oyuncularımız güzel görüntüleriyle göz kamaştırdılar. Kasaba Doktoru dizisi izleyicilerin sevgisini kazanıyor ve dizimizdeki Hazal Subaşı yani Leyla karakteri çok seviliyor. Sizler de yeni videolar için kanalımızı izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler.